Bursa'da sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden ve kovalamaca sonucu gözaltına alınan şüpheli kendisini görüntüleyen basın mensubuna saldırı girişiminde bulundu.
Çekme, kırayım mı şimdi? Hayırdır ya? Çekmesene kardeşim. Bak. Çekme lan!
Merkez Osman Gazi ilçesi Yeşilova mahallesinde devreye gezen polis şüphelendikleri otomobili durdurmak istedi. Dur ihtarına uymayıp kaçan zanlı yaklaşık yarım saatlik kovalamacanın ardından Yıldırım ilçesi Yeşil Mahallesi'nde aracın önü kesilerek yakalandı. Sezer Ç. isimli şüphelinin otomobilinde uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli hastaneye gittiği için polisten kaçtığını iddia etti.